Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Soru Kankası Alican Hoca ben. Arkadaşlar kanalımızda şöyle bir şeyler yapmaya karar verdim. Çeşitli yayın evlerinden izinler aldım. Hepsi sağ olsun izin verdiler. En azından yazdıklarımın %80'i civarında olumlu dönüt verdi. Yayınlarımızın ismini paylaşırsanız tabii ki de bizim sorularımızı çözebilirsiniz dediler. Hepsine buradan teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Her birinin ayrı ayrı yayınlarının sorularının çözümünü yapacağım arkadaşlar matematik bölümü için. Bugün sizlere kendi arkadaşım olan Sercan Hoca'nın, Matematus yayınlarının sahibi Sercan Hoca'nın, kendisi iyi bir matematik öğretmenidir. Matematus Soru Bankası'nı yazan Sercan Hocam'ın sorularını çözeceğim. İlk başta onunla başlayacağım. Kendisi bana yaklaşık 27-28 gün önce hocam sana her şey serbest, hepsini çözebilirsin dedi. Buradan kendisine selam olsun. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Öncelikle bu kitaptan biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Bu kitap yeni nesile, güncel sorulara acayip uygun. İçinde envai çeşit sınırsız alıştırma olan, yani şöyle söyleyeyim, bu kitabı eline alan adam bu kitabı çözdükten sonra inanın bana 8. sınıflar için söylüyorum, matematik anlamında sıkıntı yaşamayacaktır. Tabii ki tek başına yeterli mi? Hayır. Tüm yayınları çözebilmeliyiz çözebildiğimiz kadar. Ama bu kitap hem orta öğrenciye hem üst seviye öğrenciye hitap eden harika bir kitap. Aynı alıştırma ve soru bankasında bir de sadece soru bankası olan var. Geçtiğimiz yıl Sercan hocamız sağ olsun 15 liraya çıkartmıştı bunu eğitime destek amacıyla. İnanılmaz zorlukta sorular var içerisinde. Kendinize teşekkür ediyoruz. Öğretmenleri bile yani neredeyse yaka silktiren acayip zor sorular olan harika bir kitaptı. Bugün sizlere alıştırma ve soru bankasından çarpanlar ve katlar kısmındaki soruları çözeceğim. 8. sınıf arkadaşlarıma sesleniyorum. Ama bu şu demek değil, sadece 8'ler izleyecek demek değil. TYT'ye hazırlanan arkadaşlar da buradan kendilerine bir şeyler, bir paylar bulabilirler diye düşünüyorum. Lütfen yayını izleyin. Sonuna kadar izleyin. İleri sarmadan izleyin. Yayın bittikten sonra kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı ya da beğenmeme atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Beni de Instagram'dan takip ederseniz bir sonra çekeceğim yayının konusu, ünitesi ya da yayını hakkında fikir verip bunu kazanma şansına sahip olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Haydi başlayalım. Sercan Koçak burada ismi yazıyor yazarımızın zaten. Harika bir kitap. Şimdi soru çözümüne başlayalım. İlk başta bizi gördüğünüz gibi arkadaşlar antrenman dediğimiz bölümler karşılıyor. Ben bu antrenmanları yapmayacağım. Bunları ben zaten derste uyguluyorum sevgili arkadaşlar. Çarpanlar ve katlara gördüğünüz gibi içinde kıyamet gibi alıştırma var arkadaşlar. Ben bu alıştırmaları çözmeyeceğim. Benim amacım şu anda test kısımlarını halletmek. Bunları zaten ders işlerken kendi dersimde öğrencilerim hepsini tek tek çözdürüyorum kendi dershanemizde. Muhtemelen diğer gittiğiniz dershaneler, beni dışarıdan izleyen öğrenciler için de söylüyorum. Okulunuzda öğretmenleriniz, dershaneleriniz tarafından muhtemelen bu sorular çözülecektir. Beni izleyen öğretmen arkadaşlarıma da sesleniyorum. Bu yayını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bakalım ne olacak. İlk karşımıza kazanım testi 1 geldi arkadaşlar. Tek tek soruları şuradan büyütüp çözümlerine bakacağız. Evet. Evet, diyor ki aşağıdakilerden hangisi 27 sayısının bir doğal sayı çarpanıdır? Çarpan ne demekti arkadaşlar? Aynı zamanda bölen demekti. Çarpan ve bölen aynı terimdir. Aşağıdaki hangisi 27 doğal sayısını böler diyor. 5 bölmez, 2 bölmez, 13 bölmez. 9 bizim aradığımız cevaptır. Bir sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi 35 sayısının bir doğal sayı çarpanı değildir? 7'ye bölünür, 5'e bölünür. Her zaman unutulur bir sayısı arkadaşlar. 1 her sayının çarpanıdır. Bunu unutmayın. 1'e de bölünür, 17'ye bölünmez. Buralar tabii ki kolay geçecek. Sorunun ilk kazanım testi bu. Hani ilk başta soruyu, yani konuyu ne kadar anlayıp anlamadığınızı anlayabileceğiniz antrenman soruları. Ama bir yerden sonra öyle bir sertleşecek ki bu sorular, inanın siz de şaşıracaksınız. Sercan Hoca'ya buradan tekrar tekrar teşekkürü bir borç biliriz. Aşağıdakilerden hangisi asal sayı değildir? Diyor ki aşağıdaki sayılardan hangisi başka bir sayıya bölünür kendisi ve bir dışındaki. 39 sayısı 3 çarpı 13'tür arkadaşlar. Hem 3'e hem 13'e bölünür. Bu bir asal sayı değil. Gerisini izlememekte, bakmamakta, incelememekte fayda var. Şunu söyleyeceğim. Muhakkak 8'lere sesleniyorum. 1 ile 100 arasındaki, hatta şöyle 110-120 bandına kadar sıçrayabilirsiniz. 1'den 120'ye kadar olan asal sayıları ezberlemeniz size çok ciddi zaman kazandırabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yanda yukarıda verilen asal çarpan ağacında verilen sayının asal çarpanları meyve olarak verilmiştir. Harika. Buna göre hangi meyve koparılırsa ağaçta bulunan tüm meyveler 385 sayısının asal çarpanlarını içerir. Diyor ki 385 sayısını asal çarpanlarına bir ayır. Ve diyor ki hangisi 385'in asal çarpanı değildir diyor aslına bakarsanız. Biz bunu bir asallarına ayıralım. 8 3 daha 11, 5 daha 16. Bu sayı 3'e bölünmez. 5'e bölerek başlayalım. 300'ü 5'e böldük 60, 85'i 5'e böldük 17. Nedir? 60 17 daha 77. 7'ye böl 11, 11'e böl 1. 5, 7 ve 11 385'in çarpanı. 5, 7, 11 çarpanı. Demek ki biz 3 nolu meyveyi koparsak dahi bu üçünü çarptığımız zaman 385'e ne yapacağız? Ulaşacağız arkadaşlar. Bir diğer soruyla devam edelim. 5 nolu soru. Yukarıda verilen kutulara altında yazılan sayıların asal çarpanları birer kağıda yazılıp atılıyor. Şimdi 91'in asal çarpanı. 91 sanki asal sayıymış gibi görünür. Dikkat! 1001 sayısı ve 91 sayısı çok sakat sayılar arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bu iki sayı da asal sayı değil arkadaşlar. 1001'in asal çarpanları 13 çarpı 11 çarpı 7 idi hafızam beni yanıltmıyorsa. Evet arkadaşlar, 13 çarpı 11 çarpı 7 1001'i verir. 13 çarpı 7 de bize 91'i verir arkadaşlar. Şöyle çarpı atalım buralara. Hani kafalar karışmasın. Dolayısıyla 91'in asal çarpanları 7 ve 13 arkadaşlar. 42'nin çarpanları 42 6 çarpı 7 olduğu için 2 çarpı 3 çarpı 7 şeklinde pratikçe ayırabiliriz. 77 de 7 çarpı 11. Üçünde de aynı anda olan sayımız 7 arkadaşlar. Gayet basit, güzel bir soru. Bunu da çözdüğümüz sorular hanesine yazabiliriz. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi 60'ın asal çarpanı? Aşağıdakilerden hangisi ne? Bir kere zaten çok düşürücü bir soru. Yani burada soruyu okuyup 60 asal çarpanları ayırırsak amatör bir öğrenci oluruz. Direkt 15 diyeceğiz. Çünkü zaten hangisi asal çarpanlarından biri değil derken 15 zaten asal sayı değil arkadaşlar. Dolayısıyla cevap 15. Hiç incelemeye de gerek yok.
50 sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır? 50 dediğimiz sayıyı pratikçe 5 çarpı 10 diyebiliriz arkadaşlar. Bunun içinden 2 ve 5 gelecek. 5 ve 2, 2 tane farklı asal çarpanı vardır diyebiliriz. Gayet basit. Devam ediyoruz. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre A yerine gelmesi gereken sayı 5 kere 3 15. 15'e neyi çarparsak 90 yapar arkadaşlar? 6'yı çarparsak 90 yapar. Burada çarpan ağacının mantığını öğreten bir antrenman sorusuyla yüz yüzeyiz. Gayet kolay bir soruydu. Yukarıda verilen çarpan algoritmasına göre A kaçtır? 1 kere 7 7, 7 kere 5 35, 35 kere 2 cevap 70 arkadaşlar. Şurası 7 kere 5 35, 35 kere 2 70 olarak karşımıza ne yaptı? Geldi arkadaşlar. Doğal sayı çarpanları bilmem ne olan sayı kaçtır? Direkt gökkuşağı yöntemi. Bununla bunu, şunla şunu, şunla da şunu çarpınca aradığımız sayıya zaten ulaşırız arkadaşlar. Neden hocam işte 64 değil 64 32'ye bölünür? 64 olsaydı en sonunda 64 olmalıydı arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Evet. Devam edelim. Ki 64 de olsa olurdu. 4 kere 16 olurdu ama tüm doğal sayı çarpanlarının içinde 64 olmadığı için 64 olmaz. Geçiyoruz. 30 sayısının doğal sayı çarpanları. Bir kere 1 ve 30 olacak. Hepsinde 1 ve 30 var. 15 olacak içinde 15 olacak, 10 olacak, 6, 5, 3, 2, 1 cevap Denizli. Bunlar kolay sorular. Dediğim gibi antrenman kısımları, birazdan sorular sertleşince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sercan hocanıza bir kere daha teşekkür edeceksiniz. Burada size konuyu kolayca kavratıp ilerleyen evrelerde zor sorularıyla sizi böyle resmen titretiyor. Teşekkürler Sercan. Bir T sayısının çarpanlarından biri 4 olduğuna göre diyor ki aşağıdakilerden hangisi T sayısı olabilir? Hangisi 4'e bölünebilir diyor. 7 kere 4 28 nolu sayımız işimize yarar. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre K artı L 7 kere 2 14 L sayısı, 14 kere 2 28 L sayısı, K artı L 14 28 daha 42 yapacaktır sevgili gençler, beni izleyenler. Evet, en sevdiğim sorular, üzerinde düşünebileceğimiz, işlem yapabileceğimiz tarzdakiler. Selim Esra'ya aşağıdaki ipuçlarını veriyor. En küçük 3 asal sayı A sayısının asal çarpanlarıdır. Bak, en küçük 3 asal sayı 2, 3 ve 5 A sayısının asal çarpanlarıymış. 2, 3 ve 5 olacak. Mesela 7'ye bölünen sayı bizim işimize yaramayacak arkadaşlar. Bu 3'e bölünmeyen sayılar da işimize yaramayacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız 90 olarak karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Aşağıdakilerden hangisi 56 sayısının bir doğal sayı çarpanıdır? 8 kere 7 56. Geçiyorum. Bir doğal sayının çarpanlarından birisi 12 olduğuna göre bu sayı aşağıdakilerden hangisi 12'ye bölünür? 12 kere 5 60. Bu tarz pratik çarpmaları öğrenin. Bazı sayıların çarpılmasını ezberinizde tutun arkadaşlar. 36 kere 5'in mesela 180 yaptığı gibi. Aşağıdakilerden hangisi iki basamaklı en büyük çift doğal sayının bir doğal sayı çarpanıdır? 98'in yarısı 49. 750 kişinin katıldığı bir konserde bilet numarasına göre 3 kişiye hediye çekilişi yapılacaktır. Şanslı sayılar asal sayılardan çekilecektir. İlk asal sayımız 2'ymiş arkadaşlar.
Diğer iki katılımcı için aşağıdaki hangisi kesinlikle söylenebilir? Seçilen katılımcılar 27 ve 37. numaralı katılımcılardır. Seçilen iki katılımcının bilet numaraları toplamı çift sayıdır. Şimdi neyi biliyoruz arkadaşlar 2 ile ilgili? Asal sayıdır ve asal olan tek çift sayı 2'dir. Bundan başka çift asal sayı yok. Yani diğer tüm asal sayılar tek olacak arkadaşlar. Tek sayıyla tek sayıyı toplarsak mesela 3 artı 3 diyelim. 6 geldi. Tek sayıyla tek sayıyı toplayınca çift geliyor. Yani kesinlikle diğerleri de asal olacağı için topladığımız zaman ne gelmeli arkadaşlar? Çift gelmelidir. Harika bir soru. Tam anlamıyla düşündürücü, çok zor olmayan, sizi matematiğin ne diyeyim size cebir mantığını kavratmaya çalışan harika sorulardan bir tanesi. Çözümü kolay evet ama öğretmeye çalıştığı ve verdiği şey gerçekten çok kaliteli bir bilgi. Gerisini okumama bile gerek olduğunu sanmıyorum sevgili gençler. 70 sayısının en büyük doğal sayı çarpanı kendisidir. En küçük doğal sayı çarpanı 1'dir. İkisinin toplamı da 71'dir arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yukarıda verilen şemada ortadaki kutuda verilen sayılar köşedeki kutulara da verilen sayıların asal çarpanlarıdır. Bu 4 sayının asal çarpanı bunlarmış. Buna göre hangi kutuya yazılan sayı hatalı olarak yazılmıştır? Diyor ki şu kutulardan hangisinin bunların dışında bir asal çarpanı vardır? 390'a bir bakalım. 390 nedir arkadaşlar? 3 çarpı 13 39 yapar. 39'da da 10'u çarpmışız. 10 yerine 2 çarpı 5 yazabilirim. 2, 3, 5, 13. Bunda 5 asal çarpanı da var arkadaşlar. O zaman 390 nolu hatalı yazılmış. Asal çarpanları 2, 5 ve 7 olan en küçük doğal sayı kaçtır? Bu üçünü çarp çıkan sonucu işaretle diyor arkadaşlar. En küçük doğal sayı hiçbir kuvvetini alma. Hepsinin kuvvetini 1'miş gibi düşün. Tık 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 tık. En küçüğünü soruyor. 2 kere 5 10, 10 kere 7 70. Yukarıdaki çarpan algoritmasına göre 1 kere 3 3, 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, 12 kere 2 24, 24 kere 2 48. Hepsini değiştirdim çünkü harfler hiçbir zaman tekrar etmemiş. Çarpa çarpa gittik. 48'i bulmuş olduk sevgili gençler. A, B ve C sayıları asal sayılardır. Asal sayıymış arkadaşlar. 3'e 11 olabilir bunlar. 3 kere 11 33, 33 kere 2 66. Bu üçünün toplamı 5, 11 daha 16 olarak karşımıza ne yaptı? Çıktı arkadaşlar. Tatlış bir soru olmuş. Ayçıl bir oyunda ilk tırtılda bulunan en küçük asal sayıyı, buradaki en küçük asal sayıya bakalım. 37 asal mı? Asal. 102 asal değil, çift sayı zaten. 103 asal mı? 103'ün çarpanlarını düşünürsek 103 asaldır. Çarpanı yok çünkü. İkinci tırtılda bulunan en büyüğünü soruyormuş. Pardon, 103'ü almıyoruz. En büyüğü 131. 3 1 daha 4 1 daha 5. 7'ye falan da bölüneceğini düşünmüyorum. 11'e de bölünmüyor. Tamam. İkinci tırtılda bulunan en büyük asal sayıyı buluyor. Daha sonra bu sayıları topluyor ve oyun planına puanını elde ediyor. Hemen bakalım. 131 ile 37'yi toplayalım. 7 bir daha sonu 8 olan bir sayı gelecek. Cevap 168 arkadaşlarım. Devam edelim.
Bilmem ne olan sayının asal çarpanlarının toplamı. Asal sayılar 2, 3 daha 5, 5 daha 10, 7 daha 17 arkadaşlar. Geçiyorum. Yukarıda verilen çarpan 5 kere 2 10, 10 kere 2 20, 20 kere 40. Gayet basit. X bir pozitif tam sayı olmak üzere bilmem ne sayısı bir doğal sayı olduğuna göre X, eğer bu ifade bir doğal sayısı 72'yi tam bölen bir sayı var demektir. 72'nin bölenlerini soruyor. Bak gökkuşağı metodu 1'e 72, 2'ye 36. Bunların arasında hep virgül var şu 2'yi. Birbirine en yakın iki sayıyı bulunca iş biter arkadaşlar. X aşağıdakilerin hangisi olamaz? Yani 72'ye hangisi bölünmez? 72 16'ya bölünmüyor sevgili arkadaşlarım. Diyor ki iki basamaklı en büyük asal sayı 97 ve iki basamaklı en küçük asal sayı 11 arkadaşlar. Bunları toplarsak sonu 8 olan 108 karşımıza ne yaptı? Geldi arkadaşlar. Yukarıda verilen tabloda A, B, C, D sayılarının asal çarpanları işaretlenmiştir. A sayısının asal çarpanları 2, 3 ve 7. 7 kere 3 21, 21 kere 2 42. A sayısı 42'nin katı olacak arkadaşlar. 84 42 çarpı 2, 126 42 çarpı 3. 42 ile buna ulaşabilir miyiz? 5 ile çarpıp ulaşabiliriz ama 160'a ulaşma şansına sahip değiliz arkadaşlar. 3 ve 4. soruları da bu tabloya göre cevaplayacağız. Şimdi çözelim. A ve C iki basamaklı sayılar olduğuna göre 3 kere 5 15C. C 15'in katı. En büyük A ve en küçük C değeri. En küçük C 15. Şuraya minimum diye not düşelim. En küçük C'miz 15 olabilir. En büyük A'mız ne olabilir? A bir kere 42'nin katı olacak. 7 kere 3 21, 21 kere 2 42. 42'nin katı, en büyük katı 84. Çünkü iki basamaklı olmasını istiyoruz. 3 katı dersek 126'ya gidecek. İkisinin toplamını sormuş. 5, 4 daha 9. Sonu 9 olan bir tek zaten burada 99 var arkadaşlar. Gerisine bakmıyorum. Devam edelim. Bir sonraki soru da tabloya göre çözülecek bir soruydu. D 3 basamaklı bir sayı ise D'nin alabileceği en büyük değer. Şunları bir çarpalım. 3 kere 2 6, 6 kere 5 30, 30 kere 7 210. 210'un buradaki en büyük katı kaç arkadaşlar? 844 ile. Çünkü 5 ile çarparsak 1000'in üzerine çıkıp 4 basamağa ulaşacak. Aradığımız cevap C olarak karşımıza geldi arkadaşlar. Doğal sayı çarpanları bu olan sayı kaçtır? Çok kolay, 1 ve 135. Bunu hemen işaretleyebilirsiniz. C ve D asal sayılardır. Bakalım 92'ye böl 45. 45'i 3'e böl 15. 15 dediğin 3 5. 3 ile 5'i topla 8. Eksi 8 yapacağız. A artı B. 45 15 daha 60. 60'tan 8 çıktı. Cevap 52. 68 sayısının kaç tane asal olmayan çarpanı vardır? 60. Şimdi size bir lise metodu öğreteceğim. Bunu iyi öğrenmeye çalışın. 68'i asal çarpanlarına bir ayıralım bakalım. Ne gelecek sevgili gençler? 2'ye böl 34, 2'ye böl 17, 17'ye böl 1. Yani bizim 68'imiz nedir arkadaşlar? 2 üzeri 2 çarpı 17 üzeri 1. Şurada gördüğümüz sayılar var ya arkadaşlar. Şu ve şu.
Bunları 1 arttırıp, yani 2'yi 1 arttır 3, 1'i 1 arttır 2 çarptığın zaman 68'in sahip olduğu tüm pozitif çarpanlarının sayısını bulursunuz. Yani 68'in pozitif olarak 6 tane çarpanı var. İşte 1, 2, 4, 17 falan fişmeken, bir de 68. Peki buraya kadar eyvallah. Buradan ne yapacağız buradan sonra? Kaç tane asalı var bu arkadaşım? 1, 2. 2 ve 17 asallar. 2 tanesini çıkart bu altının içinden. Cevap karşına ne gelsin? 4 olarak gelsin. Bu yöntemi iyi öğrenin. Lise 1'de de işinize yarayacak. TYT'ye gireceğiniz ya da siz 5-6 yıl sonra cevabı sınavına da işte Ahmet mi olur, <laughs> Mehmet mi olur, üniversite seçiş sınavı mı, üniversite giriş sınavı mı, ne sınavı olursa olsun bu bilgi işinize yarayacak bir bilgidir. Bunu iyi öğrenmeye çalışın. Size ciddi zaman kazandırabilir arkadaşlar. A kaçtır? 1 kere 5, 5. 5 kere 5, 25. 25 kere 3, 75, 150. Niye 150? 75 kere 2, 150. 150 kere 2, 300 sevgili arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisinde 90 sayısının asal çarpanlarına ayrışır? Bir kere 97'ye bölünmez. 5 kere 3, 15. 15 kere 2, 30. İşime yaramaz. 5 kere 3, şu 3'ünün çarpımı 30 zaten. 30 kere 6, 180 gitti. Cevabımız Ceyhan olarak karşımıza geldi. 132'yi ayıracağız. 132 artık ezbere bileceğiniz bir sayı olsun. 132, 132 12 çarpı 11 midir? Evet, 12 çarpı 11'dir. 12 çarpı 11'dir. 12 dediğimiz şey nedir? 4 çarpı 3, yani 2 üzeri 2 çarpı 3 çarpı 11. Nerede var o? A şıkkında var. İsteyen algoritmayla da ayırabilir. Alanı 180 olan ve kenar uzunlukları birer doğal sayı olan dikdörtgen. Evet, hemen bir dikdörtgen çizelim. Dikdörtgenimi çizdim arkadaşlarım. Diyor ki alanı 180, kısa kenarı A, uzun kenarı B olsun arkadaşlar. Yani A çarpı B 180'miş sevgili gençler. Bir kenar uzunluğu hangisi olamaz? Yani A'dan B'den hangisi olamaz? Yani diyor ki hangi sayı 180'i bölmez? 180 40'a bölünmez arkadaşlar. Devam ediyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8. Şurası 8. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 12, 12 kere 8 96. Yukarıda da bilmem ne. A eksi B. 8'den 12 çıkart eksi 4. C eksi D. 4'ten 4 çıkart 0. Cevap gelir eksi 4. Şimdi arkadaşlar diyor ki bilmem ne sayısının pozitif tam sayı çarpanları 12 tane olduğuna göre. Bu sayıların her birinin çarpanlarını bir ayıralım. 96 32 çarpı 3'tür arkadaşlar. Bu nedir? 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1'dir. Deminki soruda öğrenmiştik. Üstlerini bir arttırıp çarpınca çarpan sayısını buluyorduk. Bunu bir arttır 6. Bunu bir arttır 2. 6 kere 2 12. 12 çarpan oldu mu? Oldu. Demek ki 96 olabilir arkadaşlar. Hocam 5 ile çarpmadın. C 0 olabilir arkadaşlar. A, B, C ile ilgili bilgi vermediğine göre C 0 olabilir. Yani 5 çarpanı içinde var olmayabilir. Cevabımız 96 olarak karşımıza gelir. Aşağıdaki sayılar hangisinin en büyük asal çarpanı 15 ile 30 arasındadır? Bu zaten nedir? 9 kere 8 değil mi? Bunun içinden 3, bunun içinden 2 gelecek. 15 ile 30 arasında değil. 24 dediğin 6 kere 4. 6 dediğin 2, 3. Bu da 2. 2 ve 3 var. 15 ile 30 arasında değil. 16 zaten 2 üzeri 4. Bunda sadece 2 asal çarpanı var. Demek ki cevap 68.
Olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yayınımı beğenmeyi ve diğer gelecek içerikleri kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Soru kankası Alican Hoca, netler uçuran adamdan hepinize sevgiler, saygılar, hayatta başarılar. Hoşçakalın.